Bu, hayallerinin peşinden koşan beş çocuğun hikayesi. Onlar çocukluk arkadaşları olarak başladılar. Tutkuları espor. Zorluklar ve engeller onları yıldıramadı. Her bir maçta daha da güçlendiler. Ancak dünya şampiyonasının hemen öncesinde kaptanları ağır bir kaza geçirdi ve belden aşağısı felç kaldı. Bu onları derinden sarstı. Takım dağıldı, hayalleri yarıda kaldı. Ama kaptanları asla pes etmedi. Azmi ve kararlılığıyla yeniden ayağa kalktı. Takımını tekrar topladı. Her birine yeniden umut verdi. Birlikte yarım kalan hikayelerini tamamlamak için geri döndüler. Engellerin sadece zihinde olduğunu gösterdiler ve engelsiz Espor'un gücünü dünyaya kanıtladılar. Bu sadece bir oyun değil. Bu dostluk, azim ve inancın öyküsü. Espor'un kalbindeki gerçek kahramanlar ve şimdi zafer anı geldi. Onlar başardılar, engelsiz Espor'un gerçek kahramanları.